Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size Netflix için bir ayar göstereceğim. Evde çocuğunuzun yaşına göre bir içerik izlemesini istiyorsanız, örnek veriyorum, çocuğunuzun yaşı yediden küçük ise Netflix'teki izlemek istediği çizgi filmleri ya da normal filmleri ona göre sıralayabilirsiniz ve bunu nasıl yapacağınızı size anlatacağım. Bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İzlemeye devam edin. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Ben bu işlemi bilgisayar ortamında size göstereceğim. Eğer isterseniz siz bunu Android T V ya da telefon üzerinden de yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayar ortamındayken internet tarayıcımı açıyorum. Daha sonrasında netflix nokta com'a girerek hesabıma giriş yapıyorum. Şuraya kullanıcı adımı, şifremi yazıyorum. Giriş yaptıktan sonra kim izliyor ekranı geliyor. Buradan da en altta profil yönetimine tıklıyorum. Daha sonrasında ise ben çocuk profilimi değiştireceğim için çocuk profilinin üzerine gelip oradaki kaleme tıklıyorum. Daha sonrasında ekrana şöyle bir sayfa geliyor. Dikkat ederseniz yetişkinlik ayarları bölümünde yedi yaş üzeri çocuk çizgi filmleri ya da filmlerinin gösterileceği yazıyor. Ben bunu yedi yaş altı yapmak istiyorum. Bunun için yetişkinlik ayarları bölümünde yer alan izleme seçeneğine tıklıyorum. Bana Netflix şifremi soruyor. Şifremi yazdıktan sonra da devam et tuşuna basıyorum. İzleme kısıtlamaları bölümünden ise çocuklara özel izlemesini istediğimiz yaş aralığını seçiyorum. Yani şöyle ki ben yedi yaş altı filmleri, çizgi filmleri izleyebilmesi için genel izleyici kitlesini seçmem gerekiyor. Genel izleyici butonuna tıkladıktan sonra eğer isterseniz alt kısımda yer alan çocuklarınızı izlemesini istemediği çizgi filmleri, filmleri de yazarak bir liste oluşturabilirsiniz. Şu alttaki kutucuğa izlemesini istemediğiniz bir çizgi film ismi yazın. Örnek veriyorum. Buradan Dino yazdım mesela. Korkulu içerik vesaire. Buradaki listeyi de oluşturduktan sonra bu ayarları kaydetmesi için de en alttaki kaydet butonuna basıyoruz. Ve izleme kısıtlamaları kaydedildi sayfası açıldıktan sonra alt kısımda da çocuk profilinin içerisinde dikkat ederseniz genel izleyici yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra da izleme etkinliği bölümünde de çocuğunuzun daha önce hangi tarihte ne izlediğine kadar tüm içeriği burada görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık çocuğunuz genel izleyici kitlesi üzerinden Netflix'i izleyecektir. Bu güncellemenin aktif olabilmesi için Netflix'inizi bir kez kapatıp açmanız gerekmektedir. İsterseniz televizyon ya da Android T V üzerinden cihazınızı bir kez kapatıp açtığınızda otomatik olarak güncellenecektir. Ben şimdi kontrol etme maksadıyla ana sayfaya geri dönüp çocuk profiline giriyorum ve buradaki herhangi bir çizgi film üzerine gelerek izleyici kitlesi olarak ne gösteriyor ona bir bakalım. Tek tek geziyorum. Genel izleyici. Bu da genel izleyici.
Bu da genel izleyici. Evet, artık genel izleyici kitlesinden sadece çocuğumuz çizgi film ve filmleri izleyecektir. Eğer isterseniz bunu yetişkin profiline de uygulayabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir, bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.